Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün ne yapıyoruz? Kreatör olma bug'ı yapıyoruz. Ama oyundan çıkıp girince geçiyor. Yani kendiniz gösterirsiniz. İlk başta buradan bir kişiyi seçiyorsunuz. Eve ışınlanıyorsunuz. Burada bu takip et logosu var ya, hani kalpli. Aynı anda eve de basıyorsunuz. Bakın böyle. Böyle yapalım. Heh. Bakın böyle yapıyoruz. Sonra buradan bak şöyle yapıyoruz. Buradan da şöyle yanda ben varım bakın. Gelip buraya basıyorsunuz. Sonra bir ev seçiyorsunuz. Evet, öyleydi. Bir ev seçiyoruz gene. Böyle. Bu bazen olmayabiliyor. Şöyle. Aynen tıklıyorum. Şöyle garip bir ekran çıkıyor da. Şöyle. Bunun arkadaşlar ben yanlış yaptım. Bunu. Herhalde şöyle yapıyorum. İşte her günün güzeldir. Oldu. Ne yapıyoruz? Şöyle yapasım geldi. <laughs> Ya. Buradan biliyorum ki şöyle yapıyorduk herhalde. Yine. Buradan ne yapıyorduk? Şöyle. Yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan bir ev seçiyoruz işte. Bilmem işte. Ev seçiyoruz. Ne? Hangi ev seçiyorum? Yani şöyle aynı anda basılması lazım da. Şöyle miydi? Arkadaşlar bunu bakıyorum. Biraz zaman alıyor tabii. Biraz zor. Şöyle. Şurayı yapabilirim. Tamam. Buraya geldik. Şimdi buradan böyle yapıyorum. Benim yanlış yaptığım bir şey de yok. Şöyle. Sonra buradan buraya gidip Kreatör olma bug'ı yapıyoruz. Buradan ne yapıyorduk? Burada okey diyoruz. Adım silinmiş. Nasıl? Arkadaşlar adım silindi. Bak bulduk. Ama adımı bir daha düzelteceğim. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar oldu. Bakın. Kreatör olma bug'ı böyleydi arkadaşlar. Sizlere yeni şeyler de göstereceğim. Bedava zırh alma bug'ı. Ama şimdi şöyle yapabilirsiniz. Bak ben Johnny'ye gidiyorum. Şöyle kendim de öyle bir fotoğraf paylaştım ben. Yapmıştım kendime daha önce de. Buldum hep. Şöyle. Böyle yapmıştık. Böyle yapabiliyorsunuz ama oyundan çıkıp girince bozuluyor. Ama eve girip çıksak bozulmuyor. Değil mi? Bakayım bir. Arkadaşlar bir bak daha var. Bak bu böyle ya. Geliyorsun buraya. Bak burası kale evi. Ama dışarıdan bakınca böyle bir ev. Ve oyunlar <laughs> gözüküyor. Yani sizlerle böyle bug'lar yapıyoruz. Şimdi yeni bir şey daha deneyelim. Gelin. Beni 5000 abone yapabilir miyiz arkadaşlar? Yani çok istiyorum da. Kreatör olmak da istiyorum. Onun için bug bulup yapıyorum bazen. Şimdi bir bak daha. Nerede? Heh. Bedava şey almak istiyorsunuz. Şimdi ben sizi geçmeden hemen alayım. Durun. Tamam arkadaşlar. Aldım. Şöyle. Şimdi ben normal halime dönüştüm de olsun. Buradan bir araç kiralıyoruz. Buradan bak bu sandalyeyi kiralayacağım. Sizi bekletmeyeyim. Durun. Durun arkadaşlar, şeyimin süresi bitti. Zırhımın. Hemen bir daha almaya gidiyorum. Alayım şöyle. Dur. Hangisi? Tamam bu. Kiralayayım, geliyorum. Aldım arkadaşlar. Bu arada kreatör olunca istediğin şeyi alamıyorsun. Marketten falan zırhlar gelmiyor. Bu öyle bir kreatör sadece gösteriyor. Yani bir avantajı yok. Hemen bunu alalım.
Arkadaşlar bitmek üzere ve bitti. Hemen bundan böyle çıkıyoruz ve zırh hazır. Bir daha istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi oyundan çıkıp girince bozuluyor. Bu zırhı kaydedemiyoruz. Ben de öyle oluyor. Siz kaydedebiliyorsanız kaydedin. Şu anlık oyundan çıkmazsam böyle olur. İstediğiniz zırhı yapabilirsiniz böyle. Bu zırhı bile yapabilirsiniz. Yani bu zırhları da. Ama kira olan her şeyi yapabilirsiniz. Mesela şuradan şu şeyi kiralamak istiyorsunuz. Deneyelim mi? Bakın. Buradan bir tane araba kiralamak istiyorsunuz. Diyelim şimdi. Nerede o? Bebek arabası kiralamam. Nerede, nerede, nerede? Buradan böyle denenecek bir şey var mı bakalım. Yokmuş. Mesela istediğiniz bir şey kiralayabilirsiniz herhalde. İsterseniz siz de bir deneyelim. Uzun kaykay pahalı. Bak bu çok pahalı. Yani o kadar da değil. Ama ben şu uçak. Bunlar hafif uçak diyorlar. Ben almıştım. Sonra denenecek bebek <laughs> arabası var. Şu kirli beyaz bisiklet biraz fazla pahalı. Bunu kiralayabiliriz. Şu. Keşke parlayan motosikleti kiralayabilsek. Deneyelim sizlerle. Ben hepsini kendim yani bulmaya çalıştım. Böyle deneye deneye başka şeyler bulmaya başladım ben artık. Deneyelim bak. Ay, yok. O zaman ay var. Ama isterseniz siz deneyebilirsiniz. Orada arkadaşlar çekiliş başlatabilirim petlerimden. Şu kızgın patates var ya. Şundan. Şundan çekilişim var. Çekilişim. Allah bu videomu izleyin bence. Çekiliş kaçırmayın. Yani.
Bakın ne güzel ayıcık zırhımız kaldı. Ben kaydedemiyorum ama. Bak. Şunlardan kaydedebilsek, bunlar da kiralık olsa. Başka kiralık şeyler var mıydı? Durun bakalım. Aslında yeni bir kiralayabiliriz. Tamam. Sesim gitti. Öyle. Siz başka bir şey alayım mı diye düşünüyorum. Ha, dondurma dost yuvası geldi. Açalım mı şimdi? Gelin açalım. Ben reklam izleyip geliyorum işte tane. Şimdi arkadaşlar ben şeyleri izledim. Hemen açalım dondurma şeyimizi. Dondurma. Ya ana çilek ayıcık çıktı. Ben de aa, <laughs> doğru. Ben çikolata ayıcımı kardeşime verdim. Takas yaptık onunla. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir pet şey var. Belki bundan çok güzel bir şey çıkabilir. Reklamları izleyip gene geliyorum. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Açalım bakalım. Oyun bile orada şimdi açıyor. Abi şahane dost yuvası nerede benim? Onu ben açtım mı? Abi. Adam nerede? Adam gitmiş. Bakın. İşte şöyle. Lan. Nasıl durum? Petim. Arkadaşlar benim hesabım değil, haberiniz olsun. <laughs> Başkasının adını almıştım da. Ona bir şey söyleyecektim. Orada cidden ben niye Lihman'da koyayım? <laughs> Durun. Şimdi çilek ayıcık alma. Çilek ayıcıkla ne alınır acaba? Hızlı gidiyorum. Arkadaşlar çilek ayıcıkla falan ne alacağız bakalım bir. Monitoring isteyen varsa monitoring falan. Dur, buraya gelince gidecek mi? Bakalım. Olmadı. Herhalde gitmeyecek çünkü var.
Paten sürüyorum da arkada. Gitmedi. <laughs> Bakalım. Şöyle göstereyim. Abi adam demek korku. Bugün kanalım için sen milleti kandırmaya çalışıyor musun? Çalışmıyor musun? Ya su içirdim ben ona. O şeye gitmiş. Ama çikolata ayıcık nasıl? Dur. Çikolata ayıcık almam lazım. Çikolata ayıcık daha çok seviyorum da. Ama birisi atarsa da kabul ederim. Ne yazıyor bunlar? Kötü. Petim yok hele. O pet ne? Pet ne? Ya yanlışlıkla 30 tane şey yaptım. Hepsini. Casino Lego. Bunu istiyor. Ve veriyormuş.
Yani sana ya hayır, daha fazla baloncuk vermem, çıkarım. Ya bir tane pet için yarı petim. Bekleyelim bekleyelim. Ben kızgın patatesimi vermem. Kızgın patatesimi vermem. Bak ben de sana sultan papağanı veriyorum. Aha. Kabul etti herhalde. Evet. Aldık efsanemiz. Kara kedi. Uhu. Çekiliş petini biliyorsunuz. Ya da arkadaşlar önceki videoyu izleyenlere bir çekiliş daha verebilirim. İki kişilik çekiliş bu. Bir de bu Olimpos Dağı ankasını vereceğim. Artık. Vallahi artık onları vereceğim ben. Kızgın patates. <laughs> Olimpos Dağı ankasını da vereceğim. Haydi bakalım size iyi günler. Benim şimdilik durun. Açayım şöyle. Benim şimdilik gitmem lazım. Size bay bay. Yani gitmem lazım değil de işlerim var diyelim. Hadi size bay. Bye.